İstanbul Beşiktaş'ta bulunan bir otelin içindeki eğlence mekanında yan masaya içki sıçrayınca önce yumruklu sonra silahlı kavga çıktı. İki kişinin yaralandığı olayda şüpheliler Edirne'den yurt dışına kaçmaya çalışırken son anda yakalandı. Olay anı hem güvenlik hem de cep telefonu kameraları tarafından kaydedildi.
İçki sıçradı diye silahına sarıldı, eğlence mekanında ortalığı birbirine kattı. Tüm yaptıklarından sonra yurt dışına kaçacaktı ama sınırda polis engeline takıldı. İstanbul Beşiktaş'ta bir otelin barına eğlenmeye giden grup kutlama yapıyordu. Açtıkları bir şişe içki yan masadaki iki kardeşin üzerine sıçradı, tartışma çıktı. Sinirler gerilince tartışma yerini kavgaya bıraktı.
O kargaşada şüphelilerden biri korumasının tabancasını aldı, ateş etmeye başladı. otuz iki yaşındaki adamı ayağından vurdu, kardeşini de yanlışlıkla bacağından yaraladı.
Polise ve ambulansa haber verildi. Yaralı hastaneye kaldırılırken silahlı grup kayıplara karıştı. Evlerine yapılan baskında vurulan kardeş yakalandı ama saldırgan abiyle kuzeni ortada yoktu.
Polis kameralardan şüphelilerin kaçış güzergahını takip etti. Edirne'ye gittikleri tespit edildi. Kapıkule sınır kapısından Bulgaristan'a geçiş yapacakları sırada gümrük polisi tarafından iki şüpheli yakalandı. Ruhsatsız silahın sahibi koruma da gözaltına alındı.
sekiz suçtan kaydı olduğu öğrenilen saldırgan abiyle üç şüpheli, ateşli silahlar kanununa muhalefet, kasten yaralama, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması ve mala zarar verme suçlarından adliyeye sevk edildi.